Sen bana nefes, ben sana herkes. Bir daha gelmem, karşındayım son kez. Sen bana... Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Emir Can İğrek'ten Defoluyorum şarkısının kolay versiyonu göstereceğim. Umarım hoşunuza gider, umarım beğenirsiniz. Şimdi hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar şarkımızın akorlarına gelirsek şarkı toplamda dört tane akordan oluşuyor. İlk akorumuz E M akoru. Şöyle. İkinci akorumuz A M akoru. Şöyle gayet gözüküyor. Üçüncü akorumuz D M akoru. Son akorumuz G akoru. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ben sözleri ve akorları ekrana koyacağım. Daha sonrasında kendim şarkıyı bir çalacağım. E, arpejli çalınacak kısımları kendim çalacağım, söyleyeceğim. Daha sonrasında kullandığım arpeji size göstereceğim. Daha sonrasında nakarata geçeceğiz. Ritmi göstereceğim ve bitireceğiz. Gün hayatından defoluyorum, fark edilmiyor ama kahroluyorum. İçime attığım gibi kendimi çöpe atıyorum. Beni sevmediğini iyi biliyorum, arkadaşlara henüz söylemiyorum. Her şeyden vazgeçtim, gidiyorum. Şimdi arkadaşlar yaptığımız işlemlere gelirsek kullandığım arpej Pima İm arpeji şu şekilde oluyor. Zaten ben genelde bu arpeji videolarımda gösteriyorum. Sizler de bu arpeji zaten biliyorsunuzdur. P, I, M, A, I, M, A. Şöyle P, I, M, A, I, M, A. Şarkıya tam şurada giriyorsunuz bakın. Bugün hayatın, bugün hayatımdan defoluyorum, fark edilmiyor ama kahroluyorum. İçime attığım gibi kendimi çöpe atıyorum. Bu çöpe atıyorum kısmında arpeji pima, pima şeklinde kullanıyorsunuz. Yani şöyle çöpe atıyorum. Yani zaten şu an görüyorsunuz E M'de ve A M'de birer tane pim arpejini atıyorsunuz. Çöpe atıyorum. Bu şekilde. Sonrasında alta bağlıyorsunuz. Devam ediyorsunuz pima im arpejinden. Beni sevmediğini iyi biliyorum, arkadaşlara henüz söylemiyorum. Her şeyden vazgeçtim, Burada da yine aynı E M'de ve A M'de en aşağıda, yani gidiyorum derken Pima arpejini atıyorsunuz. Yani Pima'yı mı atmıyorsunuz, Pima arpejini atıyorsunuz. Vazgeçtim, gidiyorum. Bu şekilde. Şimdi nakarata geçelim. Şimdi arkadaşlar sözleri ve akorları ekrana yansıtacağım. Ritimde yazacağım. Kendim şarkı bir çalıp söyleyeyim, yani nakaratını. Sonrasında yaptığım işlemleri detaylı bir şekilde sizlere göstereyim. Sen bana nefes, ben sana herkes. Bir daha gelmem, karşındayım son kez. Sen bana yara, ben sana merhem. Görmüyorsun hiç, bakmadın zaten. İlk önce arkadaşlar kullandığımız ritim şu ritim. Bunu tam e, bir önceki videomda göstermiştim bu ritim. Hatta bir sürü videomda var da hemen bir önceki videoma dönerseniz zaten orada bu ritim mevcut. Oradaki videoyu izleyip ritim daha iyi bir şekilde kavrayabilirsiniz. Şurada ekran kapanmasın. Evet. Ritim şu arkadaşlar. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Uzun gö- gözüktüğüne bakmayın. Şimdi bir teknik göstereceğim. Hemen zaten çözeceksiniz. İlk önce şu kısmı yapıyoruz arkadaşlar. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı kısmını yapıyoruz. Yani burayı. Burayı yaptınız. Her şey okey, devam ediyor. Sonrasında yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı kısmını yapıyorsunuz. Yani şurayı. Birleştirirseniz bu şekilde. Şimdi bazı yerlerde ritmi ben ikiye böldüm. Or- oralarda şunu yapıyorsunuz. Mesela bir daha gelmem, karşındayım son kez. Burada şunu yapıyorsunuz bakın. E M'ye geldiniz ya. Karşındayım son kez. Karşındayım derken aşağı vuruyorsunuz. Yani E M'deyken aşağı vuruyorsunuz. İki kere yukarı yukarı vuruyorsunuz. Aşağı vuruşundayken akor değişiyorsunuz. Karşındayım son kez, karşındayım son kez. Bakın, karşındayım son kez. Sonrasında ritmi bitiriyorsunuz. Ve aynısını bakmadın zaten kısmı var. Zaten şu an görüyorsunuz. Görmüyorsun hiç, bakmadın zaten.
Bu kadar basit. Bakmadın zaten, bakmadın zaten. Buralar dışında normal ritminizi siz her akorda bir tane ritim olacak şekilde atıyorsunuz. Yani az önceki uzun halini. Onun dışında normal devam. Bir tek buralarda işte ritmi ikiye bölüyorsunuz. Sevmediğini iyi biliyorum, arkadaşlara henüz söylemiyorum. Her şeyden vazgeçtim, gidiyorum. Sen bana nefes, ben sana herkes. Bir daha gelmem, karşındayım son kez. Arkadaşlar şarkıda gösterebileceklerim bu kadar. Umarım bir faydam olmuştur. Yapamadığınız bir yer olursa yorumlarda yazarsınız. Ya da Instagram adresimi aşağı bırakıyorum. Beni oradan takip edip bana mesaj olarak atabilirsiniz yapamadığınız yerleri. Başka şarkılarda da size gerekli desteği sağlarım. Zaten birçok arkadaş beni takip ediyor. Oradan bana sürekli yazıyorlar. Ben de destek sağlıyorum. Oradan da video gönderiyorum onlara Instagram'dan. Siz de takip edip destek alabilirsiniz benden o şekilde. Buna benzer videolar için takipte kalın. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.